Bu bölümde bu seri içerisinde okuduğumuz kitaplardan en sevdiğimiz beşer alıntıyı söyleyeceğiz. Senin neler çizdiğini hiç bilmiyorum şu an.
Ben de öyle şu an. Senin alıntılarını da çok merak ediyorum. İlk alıntım Vadideki Zambak kitabından. E, sayfa yüz otuz sekizde e, sizden yapamayacağınız bir şey talep edildiğinde bunu hiçbir umuda yer bırakmayacak şekilde kesinlikle reddedin. Üstesinden gelebileceğiniz bir şeyse hemen söz verin. Böylece bir kişiliği mükemmel bir şekilde ortaya koyan çifte saygınlığı hem reddedişin hem de iyilik yapmanın zarafetini sergilemiş olacaksınız. Bize suya düşen bir umuttan dolayı mı daha çok kızılır, yoksa yapılan bir iyilikten dolayı mı daha çok minnet duyulur? Bunu bilmiyorum. Bu kısım benim hayatımda da çok fazla karşılaştığım olaylar olduğu için böyle reddetmek ya da reddedememek olayları. Bu alıntı benim çok hoşuma gitmişti. Bir şey yaptığında sana duyulan minnet de tabii iyi olmasının yanında ama bir, hani bir şey yapamıyorsun ama kırmamak için tamam yapalım ya da hani uğraşıyorsun ve sonunda